Bir son dakika bilgisi var. Galatasaray'dan Osimhen hamlesi. Sarı Kırmızılılar Nijeryalı forveti kiralamak için Napoli'ye teklif yaptı.
Bu arada bizim de kırmızımız geldi. Osimhen Galatasaray için İstanbul'a geliyor. Değerli izleyenler, programın başında da vermiştik.
Doğru mu acaba? Baksana.
Hemen ben bakayım bu arada Levent abi. Galatasaray dünya ünlü golcü Victor Osimhen'i kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılı ekibin Napoli'den kiralık transferi İtalyan basınında da geniş yer bulmuş durumda.
Why you didn't get? You tell me Galatasaray was able to buy Osimhen. Arsenal wasn't able to buy Osimhen.
This is about Victor Osimhen. I can tell you that Chelsea made Victor Osimhen their final offer.
Are reporting that Napoli have given the green light to Victor Osimhen's loan move to Galatasaray.
I think he's very close now to seeing a loan move to Galatasaray.
Victor Osimhen now
İşte Victor Osimhen Atatürk Havalimanı'nda, İstanbul'da Nijeryalı golcü.
Normal insan değil canım Osimhen. Yani.
Eyvah eyvah, kalecilerin çekeceği var.
Böyle bir şey de beklemiyordum yani Bülent.
Osimhen'in transferi, moraller bozuk mu? Benim bozuk.
Ya ben
İnanılır gibi değil oğlum.
%90 mutlaka bir problem.
Ben de forvet oynadım.
Tamam.
Santrafor oynadım.
Evet.
Arada güzel gollerim oldu da bu nasıl bir rovaşata golü ya? Bak bu şaka ya.
First of all, big congratulations to the team. We deserve this win. I love the mentality of the team. Of course, I lost my voice in the process, but I'm really happy about the win.